Meditasyon çanları özellikle Nepal'e, Tibet'e gittiğim ürünler. Ve inanın yani gizli ama hani özellikle hanımlar Alanya'da çok ilgi duyuyor bunlara. Bilginiz varsa abonozla ilgili siyah ve çok sert bir ağaç. Çok değerli bir ağaç. Yani gezegenin en değerli ağacı. İnsanoğlu bitirdi. Çünkü şu anda kilosu 60 bin dolarmış ve bende çokça mevcut.
Merhabalar. Bizimle röportaj yapmayı kabul ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Merhaba. Rica ederim.
Konuya öncelikle sizi tanımakla başlayalım. Bize kendinizden biraz bahseder misiniz?
Vallahi İstanbul'dan geldim. 33 yıl önce Alanya'ya göç ettim ailemle. Ondan sonra işte bu işlere başladım. Turizmle ilgili. Kendimi geliştirdim. Yani geçmişim el işçiliği, yani işçilik üzerinde, el işçiliği üzerinde, yani tasarımlar üzerinde zaten şeyim vardı, tecrübem vardı. Onu geliştirdim yıllar içinde.
Peki bu tasarımlara olan, yani bu işlere olan merakınız nasıl başladı? Kaç, kaç yıl önce merak saldınız?
Vallahi bu dükkanda 98'den beri buradayım. Yani ilk 3 yılından itibaren başladı. Tasarım işleri zaten. Üretimi seviyorum. Özellikle ağaç üzerine. Sonra işte çocuklar büyüdükten sonra yurt dışına, bütün o Asya ülkelerine gezmeye başladım. Nepal, Tibet, Bali, Hindistan, İndoçin. Ya oradan da fikirler aldım. Kendimi geliştirdim. Yeni şeyler gördüm. Buraya yansıttım.
Bu yaptığınız işle alakalı tam olarak neler üretiyorsunuz, neler yapıyorsunuz, neler satıyorsunuz?
Şimdi tasarım olarak arkanızda gördüğünüz malları, Afganistan'dan gelen parçalar, Nepal, Tibet, Bali'den gelen parçaları kendim tasarım ediyorum. Abonoz ağacı var. Bilginiz varsa abonozla ilgili siyah ve çok sert bir ağaç. Çok değerli bir ağaç. Yani gezegenin en değerli ağacı. İnsanoğlu bitirdi. Çünkü şu anda kilosu 60 bin dolarmış ve bende çokça mevcut. İşte onları gördüğünüz siyah bu tarz kolyeler tamamen
O ağaçtan mı?
özgün tasarım, işçilik.
Yabancılardan çok rağbet görüyor. Yerli yabancı, yerliler de çok seviyor. Ve zaten yani dil avantajım var. Şöyle izah edeyim. Net olarak 3 dili çok iyi şekilde konuşuyorum ama 6-7 dil konuşuyorum. O da bana büyük bir yardım oluyor. Yardım oluyor insanlarla komünikasyonla.
Hangi dilleri konuşabiliyorsunuz?
Almanca, İngilizce, İsveççe ve diğer İskandinav dillerinde çok anlıyorum, konuşabiliyorum öyle böyle.
Anladığım kadarıyla farklı ülkelerden bulduğunuz parçaları birleştirip veya taşları.
Taşları, metalleri, sembolleri. Çünkü bende ağırlık olarak Hint, Budist felsefesi olan semboller var. Afganların tamamen ayrı. Onlar eski 80-100 yılı geçen bir parçalar. Onlar kabaca geliyor bana. Ben seçip kendim bir tasarım yapıyorum.
Peki bunların hepsini tek başınıza mı yapıyorsunuz yoksa bir yardımcınız var mı?
Yok, tek başıma yapıyorum. Tamamen işçiliği burada. Şu anda burada görebilirsiniz hazırladığım bazı mallar.
Evet.
Şu anda bunlar yakında bitecek.
Peki bunlarla tek başına uğraşmak sizin için zor olmuyor mu?
Yok, zamanım geçiyor. Yani insanlar dışarıda boş boş müşteri bekliyor, zamanı harcıyor. Ben meditasyon yapıyorum. Yani ben dinleniyorum, kendimi geliştiriyorum. Zamanımız değerli. Onu değerlendirmeye çalışıyorum kendimce. Ya bir kompakt bir dükkan burası. Burası kendini 20 yıl içinde geliştirdi.
Hı hı.
Yani sürekli geliştirdim, durmadım, aynı şeyi satmadım. Para için ticaret yapmıyorum ben. Ben zevk için yüzlerce insanla tanışıyorum. Farklı 20-30 ülkeden insanlarla tanışıyorum. Muhabbet, sohbet, satış benim ikinci amacım.
Hı hı.
Tanışıyoruz, muhabbet ediyoruz. Şu meditasyon çanları özellikle Nepal'e, Tibet'e gittiğim ürünler.
Hı.
Ve inanın yani gizli ama hani özellikle hanımlar Alanya'da çok ilgi duyuyor bunlara.
Çok güzel değil mi?
Çok yogacılar, hocalar.
Çok, gerçekten çok etkileyici yani.
Tabii tabii bu vücut vücudumuzdaki 7 farklı bölgemize, şakramıza ulaşıyor.
Evet. Çakraları mı?
Yani kötü enerjiyi yok ediyor, açıyor, rahatlatıyor.
Ay çok güzel.
Bu mesela Bali'den. Kimi Hindistan, azı çoğunluk Nepal'den getirdiğim ürünler.
Hı hı. Fiyatlar konusunda mesela bu ürünleri ne kadara satıyorsunuz?
Bunlar kilo hesabı alınıyor, dolar endeksli. Yani kilosuna ve içerdiği metal alaşımına göre değişiyor fiyatlar. 550'den başlayıp 3000'e kadar gidiyor.
En küçüğü 550 mi?
550 evet.
Vatandaşlar burada en çok neye ilgi duyuyor? Buraya geldiğinde en çok neyi çok seviyor?
Vatandaşlar, şimdi bu takı, özellikle bu takı tarz bir ihtiyaç değil. Gördükleri anda beğeniyorlar.
Aynen.
Hoşlarına gidiyor. Çünkü yok, kimse de yok. Özellikle bu abonaj işçiliği, yani bir kolyede 160-180 parça var. Tek tek elimle işlediğim, kestiğim, deldiğim, yani şekil verdiğim. Bunları emeğime yansıtıp satıyorum.
Hı hı.
Ve ilgi çok duyuluyor.
Evet. Alanya'da böyle yani bu tarz bir iş yapan tek siz varsınız sanırım. Çünkü ben de başka görmedim.
Sanırım benim, tabii tabii. Yok yok, yani herkes Ahmet'in, Mehmet'in sattığını satıyor.
Hı hı. Satın alıp satıyorlar falan.
Yani fikir, tamam.
Buradaki ürünlerin hiçbiri Türkiye'den değil mi? Hepsi mi yurt dışından? Burada bulunan şu an.
Çok azı Türkiye'den.
Hı.
Çok azı. Yani genelde hediyelikçilerin çoğu Çin malı. Bende Çin malı yok. Çok az daha doğrusu. Yani bunlar daha çok kültürel, güzel kültürler. El sanatı, ahşap üzerine, ön tarafta ahşap üzerine olan mallar var.
Peki,
Ama işte gelişim, yani insanların mecburen ayak uyduruyor bazı konularda, ticaret, ayakta kalabilmek için tekstile daha çok eğilim yaptım. Ama bu tamamen benim hobim, ticari bir hobim. Ve şöyle, özellikle İskandinav ülkeler sırf bu takılar için bana geliyor. Sadece. Etsy üzerinde de bir dükkanım var ama bir fazla bir işe yaramadı yani şimdiye kadar.
bu süreçten sonra herhangi başka bir hedefiniz var mı? Veya hep böyle mi devam etmek istiyorsunuz? Ya da şunu da yapacağım, bunu da yapacağım.
Yaşım 60. Çok az kaldı.
Hiç göstermiyor.
60. Hedefim gezmek, sürekli gezmek, tanımak, insanları, dünya, ülkeleri görmek. Korona sayesinde maalesef 2-3 yıl
Evet.
yapamadık bunu. Ama yapacağız. Gideceğim inşallah yine. Devam edeceğim eşimle beraber.
Eşinizle birlikte geziyorsunuz ülkeleri.
Tabii. Çoğunluk onunla. Hani bazı yerlere kendim gidiyorum ticari.
Eşiniz de tasarımlarda sizinle yardımcı oluyor mu?
Tasarım olmasa da birçok konuda yardım ediyor. Kesinlikle yani en büyük destekçim o. Tamir işleri. Kültürü de var Asya'nın. Mesela bu aborijinlerin Avustralya'dan gelen bir didgeridoo dedikleri bir müzik aleti. Çok eski bir müzik aleti, üflemeli. Şu madal dedikleri, sarangi dedikleri telli çalgı. Bunu beraber çalıyorlar. Bunları sokak çalgıcılarından alıyorum. Tabii bana kısa bir konser veriyorlar. Şu Hindistan'dan gelen Hint bambu flütü, bansuri.
Şu Afgan çok eski bir tereyağı kabı. Yani böyle değişik şeyler, satmadığım şeyler. Afrika'dan gelen çalgılar, marakaslar, kalimbalar. Böyle o tarz. Böyle bir ortam içinde
Çok güzel.
günümüzü geçiriyoruz. Everest dağlarında yaşayan uzun tüylü bir boynuzlu tip yak.
Mutlaka görmüşümdür.
Bunun şalı. Dokunursanız güzelliği, yumuşaklığı anlarsınız, alırsınız. Bunlar çok özel mamuller.